doğduğundan beri mesela ayakları çok büyük. Kendi de büyüyünce gitgide ayaklar daha çok büyümeye başladı. Ayaklar büyünce işte biz bunu tedavi falan götürdük. Yani biraz ameliyat falan ettiler ama tam şeyine gelmedi. Yani geri büyüme falan devam ediyor. Yani bilmiyoruz ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Biz işte ondan sonra biz bunu özele götürdük. O da dedi ki bir tedavisi var dedi ama işte 50 milyar para istiyoruz dedi. Bizim de elimizde olmadığı için çocuğu tedavi ettiremedik. Ya büyüklerden işte bizi, bizi sevenlerden biz bir destek bekliyoruz. Ya işte ben çocuğu okula gönderiyorum göndermesine de hani çocuk dışarıda dışlanıyor büyük ayak diyorlar koca ayak diyorlar o da geliyor evde yani derse bile şeyini vermiyor kafasını vermiyor. Okulda ve dışarıda arkadaşlarım beni alay ediyor. Ee, yürürken zorluk çekiyorum. Bunun tedavi edilmesini istiyorum. yeah